İyi akşamlar da.
Aşkım, telefonun kaçtı?
Doğan Usta, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi bak, Baba Kale'mizin medarı iftarı dövme demirden bıçak yapan yegane ustamız değil. İki tane aslında. Bir de oğlu var.
İki tane oğlum var şu an.
<laughs>
Ee, amcam var, üç kişiyiz. Ee, o da bıraktı gibi bir şey.
Bıraktı gibi.
Bazen gelirse hatır için bazen yapıyor ama çok nadir. Ee, biz iki çeşit çelik kullanıyoruz şu anda. Biri kendi yerli çeliğimiz. Karbon çelik. S T elli iki diye geçiyor bu. Ee, şöyle, bu çeliğin özelliği, bunu levha halinde alıyorum ben. Düz bir plaka olarak düşünün. beş milim kalınlığında ikiye iki olarak düşünün. Yani iki metreye iki metre. Bunu istediğim, e, ebatta kestirtiyorum. Orada lazerle. E, ve daha sonra burada belli, e, mesela iki santim genişliğinde bir çubuk olarak düşünün bunu. beş milim kalınlığında. Bunu döverek, e, bıçak şekline getiriyorum. Ama döverek derken şöyle, e, uzun bir çelikten değil, küçük parçadan yaparsın bunu. E, iki santim genişliğinde diyorum, beş milim kalınlığı.
Döverek genişliyor.
Evet, e, bunu mesela şimdi santim olarak birden aklıma gelmeyecek ama belli bir ölçüde diyeyim. E, keserim. Bunu, e, önce daraltırsın. E, iki santimlik çelik düşer bir buçuk santime. Daraltırım. Toplayıp uzatırım bunu. Ve ardından en açarsın. Çekiçle dövdüğün zaman, e, S T elli iki çeliğin özelliği şu. E, dövdüğün zaman içinde bunların gözenek olur. Çeliğin, o lefanın içinde.
Hmm, hmm, evet.
Bu gözle görünmez. Bunu dövdüğün zaman o gözenekler sıkışıyor, eziliyor.
Dövdüğün zaman o o çıkar.
C K serisine yükseliyor.
Hmm.
Ee, yani ben şimdi C K serisi diyorum ama tam o konuda bilgim yok. Çünkü okuldan almadım eğitim. Ben atadan, babadan, dededen, e, olan tekniği kullanıyorum ben.
E, maşallah canım, ders verecek haldesin şimdi, o şey değil.
Bilemem şimdi, dereceleri şeyleri pek anlamam.
Hmm.
Ee, bunu dövdüğün zaman o içindeki gözenekler sıkıştığında daha da, e, kaliteli bir malzeme elde, elde ediyorsun. S T elli iki ise daha yüksek bir kaliteye çıkıyor. Şöyle mesela cam düşünün, bir camı bıçak haline getirdin. Çok güzel kesiyor değil mi? Kırdığın bir yer. Acayip şekilde adamı doğrar. Ama kırılgandır. Çıtır çıtır kırılır.
Doğru.
Bıçakta da eğer ki bu çeliği dövmeden yaparsan içindeki gözenekleri sayesinde İşledim diyeyim, dövmeden ama işledim, piyasaya sürdüm, taşlamayla ağzını incelttim. Ama içindeki o gözenekler sayesinde keserken aynı bir cam gibi düşünün, çıtır çıtır o gözenekler sayesinde kırılır ve ağzı odun gibi olur. Çabuk kör almaya sebep verir.
O zaman dövme aynı zamanda bıçağı ya metali sertleştiriyor.
Sertleştiriyor, yay çeliği haline getiriyor. Mesela suya verme işlemi, yay çeliği haline getiriyor.
Yay çeliği. Hı.
Ee, şöyle, ben bir çelik aldığım zaman elime dededen gördüğüm tekniği kullanırım. Bir gün boyunca onu e, öğrenmekle uğraşırım. O çelik hangi renkte, hangi sertlikte daha iyi kalite olur.
Anladım, anladım.
Yani döverim belli bir kısmını, bunu kızdırır, suya veririm, çekişten vururum. Belli bir ölçüde vurursun tabii bunu. Ne kırılacak, ne yamulacak. O kaliteyi bulman lazım. O kaliteyi bulduğun zaman, yakaladığında o renkten, e, yani suya verirken belli bir renk yaptırırsın.
Ya anladım.
O şekilde piyasaya sürersin bunu.
Tamam.
Yani o şekilde yapılır bu dövme çelik. E, diğeri krom çelik. Bir de krom çelik kullanıyorum. dört yüz kırk kalite diye geçiyor bu. E, bu çelik Fransa'dan geliyor. Krom alaşımlı, paslanmayan çelik. Bunun e, ağız kısmı sıfır beş kalınlıkta, e, sırt kalınlığı ise iki milim kalınlığında. Bıçak için yapılmış çekme bir metal bu. E, yalnız şu var, krom çelik dövülmez. Paslanmayan dövme çelik diyorlarsa yanlış.
Tamam, bunu sıklıkla duyuyoruz zaten.
E, e, şöyle, e, dövme çelik e, olmaz.
Hata burada yapılıyor galiba. Paslanmayan dövme olmaz.
Paslanmazdan dövme çelik olmaz. Bunu fabrikada bir şekilde işlerler. E, nasıl oluyor onu tam bilmiyorum ama bu bize çubuk halinde geliyor. Bunu istediğim hangi boyutta bıçak yapacaksam ona göre keserim, tesviye edersin. Yüzüne yazımı yazacaksın, nasıl olacaksa şekillendirip bir defa suya verme hakkım var. Ateşe koyarsın, belli bir ölçüde kızdırırsın. Renk ayarı yaparım ben, derece yok çünkü bende.
Hı.
Ee, ve suya sokarsın bunu. Sertleşir. Ani bir şoklanma olduğu için gözenekler mesela şöyle diyeyim, çelik maddeleri tanecik halinde, suya vermeden önce, sertleşmezden önce diyeyim, tanecik halinde olur. Kızdırdığında çelik maddeler kenetleşir, kenetlenir, birbirine geçer. Kızgınken suya soktuğun anda şoklanıyor ve hepsi bir bütün halde kalıyor, çeliklenme meydana geliyor. Suya verme, suyunu alma bu şekilde olur. Suyunu alma, çeliği kızdırdın, dövme çelikten bahsediyorum bu sefer. Ee, mesela dövdüğüm çeliği ben en son, en son derken dövme işleminin ardından kızdırıp şu soğuk metalin üzerine koyarım.
Hı.
Nem olmayacak.
Havayla hiç dokunmayacaksın. Ee, orada o yavaş yavaş soğuduğu zaman çelik özelliği gider, sertleşmesi gider.
Tamam, anladım.
Şöyle, çelik maddeleri soğudukça ayrışır birbirinden.
Gevşer, açılır tekrar. Anladım.
Tanecik haline gelir.
Ve yavaş yavaş soğuduğu için öyle.
Evet, ayrışır.
Ama aniden soğutursan sıkılaşır.
Ani suya sokup da soğutursan şoklanıp hepsi bir bütün halde kalır, çelik olur.
Ve eğer iyi de yapmadıysan çatlayıp patlıyor ondan sonra.
Onu tabii belli bir ayarını almak ister tekrar. Ee, direkt e, suya verip de taşta ver olmaz.
<laughs>
Onun belli bir kısmını alman lazım. Ee, hafif bir yumuşatman lazım. Yoksa bildiğin bir cam gibi sert olur bu.
Şimdi Doğan Usta var. Doğan Usta'dan önce kim vardı?
Babam var.
Tamam.
Ruhi Usta.
Ruhi Usta.
Ali Ruhi Usta.
Şimdi Ali mi var?
Şimdi oğlum Ali var.
Ali. Ali'nin Ali de bunu yaptı değil mi?
Evet, Ali, Ali Usta'nın işi de bu. Ali Usta'nın bıçağı.
Maşallah.
Hafta sonları gelir böyle okuldan arta kalan zamanda. Birer bıçak yapar hafta sonları. Harçlığını çıkarır gider. Şu an dersini çalışıyor evde.
Sağ olasın. Sağ olasın. Abi hepinize selamlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. İnsan üzülüyor ama hayat bu. Mecbur gitmeleri lazım. Dışarıda çalışacaklar. Tok kömürler olur, farklı farklı malzemeler kullanılır. Bizimkiler yani bizim milletimiz Anadolu'ya gelmiş. Bazı bitkilerin kömürü, kalorisi yüksek olur. Veya o kömürü kullanmasını bileceksin. İri kömür, mangal kömürü mesela. Bu mangal kömürü aslında. Ama bu e, kalbur altı deriz biz. Ocağın kıyısında biriken o taşlı topraklı ince kömür. Bunda mangal...
Kim uğraşacak şimdi?
İsmini yazayım da.
Tamam abi.
Benim yazım çok kötüdür ha.
Ama diksiyonu süper.
Ya kalem kullanamıyorum ya, ne yalan söyleyeyim. Şu kalemi. Çelik kalem kullanmakta. Benim kalemim bu. O desenleri bununla yapıyorum. Mesela bıçağı şöyle eline aldın. Şu küçük parmağın sadece ucu, ucu ama. Buraya gelecek iki kulağın arasına. Alttan takıyorsun.
Üstten de ufak bastırıyorsun.
Ee, şu iki parmak bu arada kalıyor.
Ha? Hı hı.
Bu baş parmak buraya geliyor.
Orada oluyor. Yani
Şu ilk perçinin üzerinde işaret parmağı da burada olur.
yani önün şey şey olduğu zaman ileriye doğru gitmiyor böylelikle.
Ee, burada takılı kalır ve gitmez.
Anladım.
Ee, şöyle, bu kulak Osmanlı bıçaklarında olan bir özelliktir. Müzedeki bıçaklarda görebilirsin. Eski Osmanlı bıçaklarında.
Hmm.
Bunu asker eline alıp da yine aynı bu şekilde parmağı takıyorsun. Elini yumruk yapıyorsun. Bu senden bir parça oluyor.
Aa, tamam tamam.
Kan saydamsı bir madde.
Tamam.
Kan olduğu zaman savaş alanında bıçak elinde durmaz. Ama bu şekilde tutup da yumruk yaptığında senden bir parça olur bu. Elinden kaymaz. Bu bıçaklardaki kulak bıçağa hakim olabilmek için yapılmış bir özelliktir.
Tamam.
Yani bir süs değildir bu. Bu bıçağın emniyetidir. Her bıçağın farklı bir tutuşu vardır ama bizim Babakale bıçağında böyle. Yani formu hiç bozmuyoruz. Babamdan, dedemden ne gördümse onu yapıyorum. Yani daha eski bıçaklardan da. Mesela şu bıçak var. Bu Çanakkale Savaşı'nı görmüş bir bıçak.
Ha maşallah.
Şurada tarihi. bin üç yüz yirmi yedi. Yani hesapladığında bin dokuz yüz on bire denk geliyor. Bunun da orijinal sapı
Sizin imalat mı o da?
benim değil ama büyüklerimizden biri.
Ahmet diye anlamıyor. Büyük de yani buranın imalatı.
Tabii şu desen sayesinde kimin olduğunu biliyoruz. Bunu yapan kişinin ismi Mustafa. Şu desenden biliyorum onu. Yani bu da e, kuşak bıçağı. Normal bıçakta, e, gündelik kullanım bıçağında zaten e, farklı olur. Savaşta kullanılan bıçağın yüzü yine farklı olur.